Merhaba, selamlar. Yine ben, yine bir yeni video. Bu sefer doğaçlama olacak. Arkadaşlar, burada bir otomobil aküsü var. Bu benim otomobilimin aküsü. Ben otomobilimi sağını solunu toparlatmak için boyaya vermiştim. Kaporta ve boyaya. Kaporta ve boya işleri vardı otomobilde. Bu akümü de yeni satın almıştım daha. Yani Temmuz ayı gibi satın aldığım aküyü bizim tamirci arkadaşlar sağ olsunlar, kaportacı, boyacı, kulakları çınlasın bunların. Otomobilimin aküsünü bitirmişler, yani öldürmüşler diyebilirsiniz. Bir gün gittim otomobili işte takip etmek amaçlı, ne yapıyorlar diye bakmaya. Boyacı arkadaş bana dedi ki abi araba çalışmıyor. Dedim niye çalışmıyor? Aküsü bitik abi. Yarım saat bir saat boyunca otomobili çalıştırdım ama akü bir türlü şarj olmuyor. Aküsü öldü dedi bana. Abi dedim nasıl olur, bunun garantisi var yani, ben bunu yeni almışım bak. Temmuz on yedi pullu bu akü, yani on yedi Temmuz'da satın almışım aküyü. Yani biz bu kadar kısa sürede bu aküyü nasıl bitirebiliriz? Yani şimdi benim de anlamadığım konu bu. Adamlar otomobilin parklarını açık bırakmışlar. Gece dükkanı kapatırken, atölyeyi kapatırken haliyle sabaha kadar akü on buçuk voltun altına düşmüş. on buçuk voltun altına düşen kurşun asit aküler haliyle sülfatlaşacaktır. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Aküye redresör şarjı yapıyorum. Daha önceden desiflatör yapmıştım. Desiflatör şarjını da yarım dalga doğrultma ile yapıyorsunuz. Yani şöyle bir köprü diyot, şöyle bir on mikrofaradlık kondansatörle. Yalnız dikkatli yapmanız gerekir. Böyle balkonu olan açık bir yerde desiflatör yapmanızı öneririm. Çünkü akünün, e, hava alma deliklerinden gaz çıkacaktır. Bunu eğer kapalı alanda yaparsanız desiflatör şarjını, çıkan gaz da haliyle hidrojen gazı olacaktır. Siz odanın ışığını açmak için lambanın anahtarını açtığınızda çıkacak olan kıvılcım çok kötü şeylere sebep olabilir. Yani yangın çıkmaz ama yani patlama gibi bir şey olabilir odanızın içerisinde eğer küçükse oda, ama zehirleme ihtimali de var tabi bu gazın. O yüzden böyle açık bir alanda bunun desiflatörünü yapmanız gerekiyor. Peki desiflatör nasıl yapılıyor? Şöyle bir köprü diyotla Görüyorsunuz. A C olan yere kondansatörün bir ayağını bağlıyorsunuz. Kondansatörün diğer boşta kalan ucuna da prizden gelen iki yüz yirmiyi veriyorsunuz. Daha sonra şu artı yazan kısımdan akünün artı kutbuna bir kabloyla bağlıyorsunuz. Diğer tarafı da yine şurası eksi kutbu olacak yüksek ihtimal şurası. Burayı da eksiye bağlıyorsunuz. Şurayı da prizden gelen şu boş ucu da iki yüz yirmiye bağlıyorsunuz. Her neyse, bu işlem yapıldıktan sonra aküyü gözlemeniz lazım. Yani yaklaşık on sekiz saat on dokuz saat boyunca desiflatör yapmanız lazım. İlk başta akünüzün voltajı yirmi yedi yirmi sekiz voltlara kadar çıkacak. Böyle takip edin bir ölçü aletiyle. Bunun için bir ölçü aletine ihtiyacınız var. En azından voltajı takip etmek için. Bir de çekilen amperi de takip etmek için ikinci bir ölçü aletini de gene devreye seri bağlamanız lazım. Orası biraz çetrefilli iş. Ben şimdi redresör şarjı yapıyorum. Diyeceksiniz ki on üç volta kadar akünün şarjı çıkmış. on üç nokta üç volt, on üç nokta dört voltta. Ben bu redresör şarjını nasıl yapıyorum? Şimdi benim elimde yirmi dört voltluk bir L E D sürücü var. Ona elli beş wattlık bir otomobil aküsünü bağladım, seri bağladım. Ona da paralel yine bir park lambası bağladım ki akü buradan olabildiğince yük çekebilsin. Bakın üç nokta sekiz amper gibi bir akım çekiyor. L E D trafosunun çıkışını da devresine müdahale ederek on dört nokta dört volta ayarladım. Ee, yüksek voltajda şarj edilebilir mi? Mesela şöyle bir laptop adaptörü kullanıp şarj edebilir misiniz? Evet, şarj edebilirsiniz. Bakın şurada laptop adaptörünün output'u yazıyor. on dokuz nokta, pardon, on dokuz voltta dört nokta yetmiş dört amper saat. Her neyse. Şarj eder mi? Evet, eder. Otomobil aküsünü altmış amperlik böyle bir akü şarj edebilir. Fakat bunu gözlemlemeniz gerekir. Di-, diğer bir ölçü aletiyle bu şekilde çekilen akımı ölçmeniz lazım. Ölçü aletinde de devreye seri bağlıyorsunuz. Öncelikle bu L E D trafosunu içine ben müdahale ettim. Onun videosunu çekemedim. Yani normalde yirmi dört voltta beş amper saatlik bir L E D trafosuydu bu. Ben bunun çıkışını on dört nokta dört volta ayarladım. on dört nokta dört voltta beş amper saat gibi bir akım sağlayabiliyor. Peki neden ampul bağladın?
Diye soracaksınız. Yani aküye. Şimdi bu led trafosunun bir özelliği var. Kısa devreye düştüğünde çıkışı kesiyor. Ben o devreye müdahale etmek istemedim güvenlik amaçlı. Çünkü eğer herhangi bir olumsuz durum olursa çıkışı kapatsın diye, bir kısa devrede, bir kısa devre olduğunda çıkışı kessin diye. Bu arkadaş kısa devre olduğunda çıkışı kesiyor. Ayrıca soğutucu fanına da müdahale ettim sık sık çalışsın diye. Her neyse onun videosunu çekemedim. Şimdi üç nokta sekiz yüz doksan bir amper saat akım çekiyor. Yani üç bin sekiz yüz doksan iki miliamper saat bir akım çekiyor akü şu anda e, gerilim kaynağından. Peki şimdi şunu soranınız olacak. altmış amper aküyü şarj etmek için altı amper saat akım sağlaman gerekmiyor muydu aküye diye. Bu şart değil. Uzun vadede akü şarj olacaktır. Yani redresör olacaktır. Şu anda on üç nokta dörde kadar gelmiş durumda. Ben bu akünün voltajını on bir nokta sekize kadar düşürmüştüm. Şu elli beş wattlık kısa yüzmeli otomobil ampulünü aküye bağladım ve deşarj olmasını bekledim. Peki neden deşarj ediyorum? Akünün sağlıklı mı değil mi olduğunu anlamak için. Şimdi bu aküyü otomobile bağladığınız zaman otomobilinizin marş motoru anlık iki yüz iki yüz elli amper hatta üç yüz amper saat akım çekecektir aküden ilk marşa vurduğunuzda. Tabii biz kısa mesafe kullandığımız için otomobillerimizi aküden çekilen bu akım o kısa süreli yolculukta tekrar aküye geri verilemiyor. Çünkü otomobillerimizin alternatörlerinin üzerindeki konjektörler genelde on dört nokta dört volta dört amper saat akım sağlıyorlar akülere. Rolanti devrinde. Gerçi biz gaza basıyoruz, o devirlendikçe konjektörden çıkan akım altı, yedi, sekiz, on amperlere kadar çıkıyor. Ama bunun kuralı on dört nokta dört voltta dört amper saat olduğu için bütün akülere dört amper saat akım sağlanacak şekilde ayarlı otomobillerin konjektörü. Biz kısa mesafe yolculuk yaptığımızda üç kilometre beş kilometre yolculuklarda aküden çektiğimiz o anlık akımı, gerilimi tekrar aküye geri koyamıyoruz. O yüzden bu şekilde şarj ediyorum. Akünün durumunu gözlemleyerek yaklaşık iki iki buçuk saattir şu anda on bir nokta sekizlere düşen akünün voltajını şöyle on dört nokta dörtlere kadar getirmeyi planlıyorum. on üç nokta dört voltta. Peki bir akünün voltajı Ne olmalı? Yani boştaki bir otomobil aküsünün, kurşun asit akünün boştaki voltajı normalde işte on iki nokta sekiz, on iki nokta dokuz, on üç nokta iki gibi o aralarda olması gerekli. on iki nokta altı ile on iki nokta sekiz volt arası ise boştaki voltajı akünün sağlıklı kabul edilir ama bu böyle değil. Yani işin raconu o değil. on iki nokta altı volt ölçtünüz diyelim ölçü aletiyle aküyü. Otomobile bağladınız. Otomobil marş yapmadı. Yapmayabilir normal, çünkü otomobilin marş motoru aküden anlık iki yüz iki yüz elli amper saat çektiği için akünün içerisindeki güç marş motorunu çevirmeye yetmeyecektir. Yani şöyle diyeyim, voltajda göçme olacaktır akünün. Yani voltajı on iki nokta altıdan bir anda on bir nokta birlere kadar göçünce haliyle otomobilinizin mo-, marş motoru otomobilin motorunu volandan çeviremeyecek anlamına geliyor. Peki bunu nasıl geri kazanırız? Her, desiflatör her aküyü kurtarır mı? Desiflatör her aküyü kurtarır mı? Her aküyü kurtarmayabilir. Çünkü bu otomobil akülerinin içerisinde saf su bulunur. Bu saf suyu gerekli şekilde aküyü söküp güvenli bir şekilde tamamlayabilirseniz akünüzü kullanabilirsiniz ama ben bunu tavsiye etmiyorum. Yani artık otomobil aküsünü desiflatör de kurtarmıyorsa geri dönüşüme bırakmalısınız. Yani üstten açayım da içerisindeki sıvıyı tamamlayayım, aküyü kurtarayım da kullanayım. Yani eğer becerikliyseniz, kabiliyetiniz yetiyorsa yapın. Fakat çok güvenli olmayacaktır. Fabrikadan çıkarken bu aküler oldukça güvenli bir şekilde kapatılıyor ve bunların gaz çıkarabileceği delikler akünün etrafında bizim göremeyeceğimiz şekilde var. Şu altlarda, alt kısımlarda, şuralarda bir yerlerde akünün gaz çıkarabileceği gaz noktaları var. Çünkü otomobilde de şarj oluyorken yine gaz çıkarıyor. Peki akü neden bitiyor? Ömrü neden tükeniyor? İçerisindeki sıvı azalıyor. Sıvı azaldığı için akü otomobilde şarj olurken hücre hücredir akülerin içi. Yani her, her bir hücrede iki volt kadar enerji olur. İşte altı hücreli akü iki çarpı altıdan on iki volt akünün içerisinde enerji bulunur. Bu hücrelerin birbirleriyle olan bağlantıları seridir. Bir iki hücrenin bağlantısı eriyip koptuğu için Akünün içindeki sıvı bitince haliyle o akü artık ömrünü tamamlamış oluyor. Yani söküp de içindeki sıvıyı tamamlasanız dahi hücreler arası bağlantı kopmuşsa o aküyü kurtarma şansınız yok denilecek kadar az. Çok tecrübeli olmanız lazım. Mesela Ali Usta var YouTube'da. Böyle akülerle alakalı video çekiyor Brezilya'da. Videolarını izleyin. Onun kadar becerikliyseniz, bu işi yapabileceğinize inanıyorsanız yapın. Ama sizin evde yapabileceğiniz tek şey benim yaptığımı yapmak. Böyle redresör şarjı yapmak. Desfilatör şarjı biraz daha yetenek isteyen bir şey. Yani herkes yapabilir mi? Evet yapabilir ama kondansatör seçimini doğru yapmalısınız. Hatta ben bunu on mikrofarad olarak bağlamışım. Elimde olmadığı için. Normalde böyle altmış amper bir akü için desfilatör yapacaksanız yedi sekiz mikrofaradlık bir kapasitör en idealidir. Bu şu anda biraz fazla gibi. Gene de dediğim gibi desfilatöre bağlarken nasıl yapılacağını bilmeniz gerekir. Desfilatör işi biraz e, çetrefilli. Dikkatli etmek gerekiyor. Bir de desfilatör şarjı yaparken kesinlikle akünün kutuplarına elinizi dokundurmayın. Ciddi anlamda çarpılırsınız. Şimdi ben bunu şarj ediyorum. Neden çektim bu videoyu? Ara ara da fanım dönüyor. Doğaçlama bir video bu. Şimdi ben enerjiyi keseceğim. Aküye giden voltajı keseceğim. İzleyelim. on iki, on iki voltun altına düşüyor mu? Düşmez ama on iki sekizin altına muhakkak düşecektir. on dört nokta dörde gelmesini beklemeyeceğim. Şu ölçü aletinin probundan birini çıkardığımda zaten aküye giden enerji de kesilecektir. Lamba da sönecek zaten. Çektim. Şimdi izleyelim. Bakalım ne kadar gerileyecek. Bu ölçü aleti de akünün voltajını ölçüyor. yirmi volt kademesinde şu anda. Diyeceksiniz ki hiçbir şey yapmıyorsun. Sade video çekiyorsun. Bu akü ölmüştü. Yani size nasıl söyleyeyim? Eve getirip desfilatöre hazırladığımda akünün voltajı aşağı yukarı altı volt civarlarındaydı. Yani pek umudum yoktu kurtarmaya. Yani kurtulursa diye bağladım. İlk başta yirmi yedi yirmi sekiz voltlara kadar ilk, ilk bir iki dakikada çıktı desfilatör yaparken. Ben de izliyordum ne olacak diye. Baktım ki bir sıkıntı olmuyor. Devam ettim. Şimdi geriliyor. on üç nokta ikilere kadar düştü.
Bence bir sıkıntısı yok bunun. Bu şekilde devam eder diye düşünüyorum. En fazla on iki nokta sekize düşer. Bir videoyu durdurayım. Nereye kadar gerileyecek bakalım. Evet, devam edelim. on üç nokta sıfır dokuzda asıldı kaldı. Bakmayın bunun fanının çalıştığına. Şu an bağlantı yok. Ben biraz devresine müdahale ettiğim için sık çalışıyor. on iki sıfır sekize indi. Yani öyle yavaş yavaş düşüyor ama çok hızlı da geri inmiyor. Bu akünün boştaki voltajı, yani sunma voltajı dediğimiz akünün boştaki voltajı. Hemen şuna bir yük bağlayalım. Nereye kadar düşecek bakalım. Tek elle yapabilir miyim bilmiyorum ama aküye şu elli beş wattlık lambayı bir bağlayayım. Bir izleyelim bakalım ne kadar hızlı inecek. Şimdi şöyle yapalım. Bu burada bir adet elli beş wattlık kısa hüzmeli far var. H yedi. Ona da yine paralel on ila on beş watt arası bir park lambası var. Şimdi bunları aküye bağlayacağım yük olarak. Birbirine seriydi. Şu ölçü aletinin bir probunu da bağlayayım. Bakalım ne kadar yük çekiyoruz aküden. Şu halojeni de şuraya koymam lazım ki kırılmasın. Ben sigara içmiyorum tabii. Kül tablası orada laminat yanmasın diye. Pardon, mahalle yanmasın diye. Bu amper ölçecek. Diğeri zaten voltajı ölçüyor. Şu an boşta on üç nokta dörde kadar düştü. Becerip bağlayabilirsem şunu şuraya bağlayacağım. Diğerini de aküden gelen şu kabloya bağlayacağım. Bakalım yükü bağladığımız anda nereye kadar düşecek akünün voltajı. Yükü bağladım. on iki nokta doksan yediye kadar indi. Şu anda dört amper saat akım çekiyoruz aküden. on iki doksan, on iki seksen dokuz, on iki seksen sekiz, on iki seksen yedi öyle yavaşça düşüyor. Ben bunu bir sabitleyeyim. Çünkü halojen lamba inanılmaz şekilde ısınıyor. Elle tutmak zor olacaktı. Şimdi takip ediyorum. on iki seksene kadar indi. Yani yavaş yavaş düşüyor. Şu anda bayağı bir güç var orada.
Ne kadar? dört nokta yirmi amper saat akım çekiyoruz. Bakalım şimdi gücü keseyim. Ampullere giden gücü. Akü toparlıyor mu? Bir anda seksen beşlere kadar yükseldi. Bu otomobil aküsüne yaptığım redresör şarjının işe yaradığı anlamına geliyor. Şu anda bu güç kabul edebilir düzeyde. Yani dört amper saat akım çektik aküden. on iki voltta dört amper saat akım çektik. Bu da aşağı yukarı nereden baksanız altmış watt gibi bir güce tekabül ediyor. Zaten kısa hüzmeli far elli beş wattlıktı. Bu bir bilgilendirme videosu gibi bir şey oldu. Yani benim gibi amatörlerin çekeceği bir video bu. Şimdi gelelim buradaki L E D driver devresine. L E D sürücüye yani. Şimdi dediğim gibi bunda bir kısa devre olduğunda çıkış voltajını kesiyor. Şu anda ışık yanıyor ama şimdi kısa devre yapacağım. Işığın yandığına bakmayın. Şu anda bu çıkış voltajını kesti. Ölçü aletiyle bakalım. Işığı yandığı halde kesiyor çıkış voltajını. Bu tür şeylerle akülerinizi şarj etmenizi tavsiye ederim. Şimdi ölçü aletini de şuraya koyayım ki hep birlikte görelim. Hatta D C iki yüz volt kademesini alayım ki yirmi volttan fazla çıkıyordu. Sen işte bizi kandırdın demeyin. Şimdi ötekini de değdirmeye çalışıyorum. Bakın sıfır nokta altmış altı. Yani altı nokta altı volt falan var. Hatta yirmi volt kademesine getireyim bunu. on dört nokta dört volt çıkması gereken beslemeden altı volt çıkıyor. altı nokta elli yedi volt çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu ben dizayn ettim bu şekilde. Hani kısa devre olursa çıkışı kessin diye. Aslında altı volt var ama orada akım yok arkadaşlar. Devreye müdahale ettim. Onun videosunu çekemedim. Uzun olacaktı. Hatta bu video bile yirmi dakikayı geçti. Bilgilendirmek için. Ben bu akümü kurtardım. Siz de akülerinizi eğer çok eski değilse, yani iki üç yıllık değilse kurtarabilirsiniz. Bu videoluk da bu kadar. Hepinize teşekkür ederim.